Daha fazla çekemiyorum çünkü alan yok. Ama ara ara çekmeye çalışacağım. Yüzümden de anlamıyorum. Işık çok feci ya. Işık feci, kamera feci. Bu ne biçim bir video olacak? Benim çok güzel bir şeyim var. Savunmam var. Kendime karşı. İnsanım sonuçta diyorum. İmzaya geç mi kaldım? İnsanım sonuçta. Sınavları geçemedim mi? İnsanım sonuçta. <laughs> Bölüm yetiştiremedim mi? İnsanım sonuçta. Çok, çok gerekli ve çok güzel bir şey değil mi? Açıklama. İnsanım sonuçta. Yani ben de insanım. Olabilir. Her şeye yetişemeyebilirim. Ama normalde böyle değilim saçlarım. Tarağım yanımda unutmuş. Yanımda unutmuşum. Türkçe konuşmak istiyorum. Popüler kültürün kölesi olmuşuz. Arka tarafı tamamen dağ ve dağın üst kısmı full sisli. Burası buz gibi. İstanbul'da ben yanıyordum. Askılıyla geldim. Burada donmaya başladım. Saçımdan duman çıkıyor. Kurumamış mı bu? Çok mu yüksek açtım? Saçım yanıyor. Allah Allah. Dedim ki hazırlanış, imzaya hazırlanış Reels'ı çekeyim. Reels diyorum. Videosu. YouTube videosu. on dakika önce uyandım. Günaydın. Selamlar. Bu videoyu paylaşacak mıyım, paylaşmayacak mıyım bilmiyorum. Çünkü öyle otelde hazırlanırken imzayı birden çekmeye başladım ve nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Ne konuşacağım, ne konuşacağımı da bilmiyorum size. Dedim ki hazırlanış, imzaya hazırlanış Reels'ı çekeyim. Reels diyorum, videosu. YouTube videosu. on dakika önce uyandım, o yüzden konuşmamı şey yapmayın. <laughs> Alt yazı eklerim ben size. Ben saçımı hep maşa yapıyorum. Bilenler bilir. Maşayı da düzleştiriciyle yapıyorum. Çünkü maşa kullanmayı bilmiyorum. Evet, düzleştiriciyle yapmak normalde daha zor. Ama alışmışım ben. O yüzden bu tarafı böyle alıyorum ya. Şöyle çeviriyorum. Saçımdan duman çıkıyor. Kurumamış mı bu? Çok mu yüksek açtım? Saçım yanıyor. Allah Allah. Biri beni izlerken yaptığım her iş yanlış oluyor. Ve siz beni izlediğiniz için, henüz izlemiyorsunuz ama izleyeceğiniz için büyük ihtimalle böyle oldu. Neyse, dün şeydeydim. Neredeydim? Dün İstanbul'da imzadaydım. Bugün de Erzurum imzasındayım. Dün uçağım olduğu için Erzurum'a yetişmeye çalıştığım için imzayı biraz şey bitirdik böyle. Erken bitirmek zorunda kaldım. Saat kablom ne hale gelmiş başa yapmak. E, saat beş buçukta ayrılmak zorunda kaldım. Herkesin sadece bir kitabını imzalayabildim. O yüzden gelecek İstanbul imzasında bu sınırı gevşeteceğiz. Bu sefer de ayarımı düşürdüm ya. Bugün niye olmuyor?
Neyse. İşte dün gece, dün akşam Erzurum'a geldim. Dün gece de güzel bir duş aldım. Otelim çok rahat. Burası normalde kayak oteliymiş. Otele bayıldım. Yani iki üç hafta önce burada kar varmış Erzurum'da. Keşke iki üç hafta önce gelseydim. Bir de keşke birazcık akıllı olup kışlık kombin yapsaydım. Yoksa çok... Ne yapacağız? Saat kaç? Neyse, imza ikide başlıyor. O zamana kadar yetişirim. Saat şu an herhalde on bir falan. Kahvaltı söylemiştim. Geldi, bir dakika. Sabah hiçbir zaman otel kahvaltılarına yetişemediğim için kendime tost söyledim. Size manzaramı göstereceğim. Arka tarafı tamamen dağ ve dağın üst kısmı full sisli. Burası buz gibi. İstanbul'da ben yanıyordum. Atkılıyla geldim. Burada donmaya başladım. Ama otel falan çok rahat. Her taraf o kadar güzel böyle dizayn edilmiş ki. İçi, lobisi falan tam fotoğraf çekmelik. Neyse, ben şimdi kahvaltı yapacağım. Çünkü hazırlanmam lazım. Hiçbir zaman otel kahvaltılarına yetişemiyorum. Kahvaltı yaparken kapattım. Çünkü dizi izliyordum. Saçımı yapmaya devam. Düzleştirici iyice gitti. Ya aslında şu Dyson'lar var ya. Onlardan almayı düşünüyordum. Ama benim saçlarım çok dalgalı ve inatçı olduğu için benim saçlarımı tutmaz ve uğraştırır. Bir de ağır. Zaten yanımda taşımakta zorlanırım diye almadım. Ondan sonra şu şeyleri almayı düşündüm. Yeni çıktı ya. Düzleştiriyor. Yine Dyson'ın. Popüler kültürün kölesi olmuşuz. Onu da almadım çünkü siz benim saçımı ne zaman düz gördünüz? Sevmiyorum saçımı. Ya hava değişiminden mi? Neyden bilmiyorum. Aşırı bir şekilde şişliğim var. Dudağım, yüzüm şişmiş. Niye bilmiyorum. Düzleştirici iyice bozuldu. Kablosu bozulup bozulup duruyor. Nedeni acaba? Maşa yaptığım için bozuluyor bunlar. Neyse aşkolar. Öyle saçımı yapıyorum. Birazdan makyaja geçeceğim. Artık izlersiniz onu da. Makyajı size tek tek anlatayım <laughs> neler yaptım. Şimdi aa, dişlerimi fırçalayayım. Hatta ondan sonra güneş kremi falan süreyim. Hava açık ya da kapalı fark etmez. Güneş kremi sürmek gerekiyor. Güneş kremini sürün. Yani kışın da sürün, yazın da sürün. Çünkü sizi güneşin tüm zararlı şeylerinden koruyor. Güneş kremi çok önemli. Hele birkaç tane video var ya, böyle şeyin, e, hangileriydi? YouTube'da falan çıkıyor karşıma. Reels'ta, TikTok'ta. Bu nedir ya?
Normalde böyle değil benim saçlarım. Tarağımı yanımda unutmuş. Yanımda unutmuşum. Türkçe konuşmak istiyorum. Tarağımı evde unutmuşum. Dün akşam da banyo yaptım. Saçımı taramadım. Sonra da fırçayla taradım. Fırçam da ne kadar temiz. Her tarafı saçım. O yüzden bu kadar kabardı. Ne anlatıyordum? Ha, hani videolar var ya, işte e, tır şoförü bir tarafı hep güneş almış, bir tarafı böyle resmen adamın çürümüş, diğer tarafı şey olmuş, böyle normal duruyor. Ya da işte kadınlar mesela yüzlerine güneş kremi sürüyorlar, boyunlarına sürmüyorlar ya. Yüzleri normal, boyunları şey olmuş. Resmen yanmış yani. O yüzden güneş kremi sürüyoruz millet. Bu arada bu videolar YouTube'a girdim ya. Şimdi diyorum ki şey mi alsam? Bu kameralar oluyor ya elde taşınan. GoPro muydu? Aynen, GoPro mu alsam diyorum. Sonra da diyorum ki Angel sen bu kadar istikrarlı video çekebilir misin? Çünkü yani telefonun alanı yetmiyor. Videolar H D çekiliyor ya telefonda. Bir de telefonda kalite bir yere kadar. Ama şeyde GoPro'da daha yüksek olur. dört K falan çekiyor herhalde. Beni dört K görün istiyorum. Çünkü bu kamerada beni çok kötü görüyorsunuz. Yani öyle düşündüm. Bakalım belki GoPro'da alırım. Bir öğreneyim şu işi, iyice kavrayayım. Ondan sonra düşüneceğim artık. Angel ne yapsın? Angel kitap mı yazsın? Angel imzalara mı gitsin? Angel okula mı gitsin? YouTube mu çeksin? TikTok mu çeksin? Reels mu çeksin? Hangi birine yetişsin? Wattpad'e bölüm mü yazsın? Hı? Hangi birini yapsın bu Angel? Kanala size mi yazsın? Hı? Neyse, hepsinin altından kalkarım. Evelallah. Saç yapmaya devam. Ne diyecektim size? Ha, sınavlarım geliyor bir de. Finaller geliyor. Senaryo dersi. Ya zaten beş ders alıyoruz. Ben dönem başı dönem bir dönemde iki dersten falan geçiyorum. Bu dönemde iki dersi versem <laughs> mutlu olacağım. Biri senaryo yazım dersi. Diğeri de neydi? İleri kurgu teknikleri. İleri kurgu teknikleri inşallah ödev vermez. Çünkü verdiğinde video editlemek falan veriyor. Biliyorsunuz hiç uğraşamıyorum. Çok uzun sürüyor çünkü bu işler. Bir de normal programlarda da istemiyorlar. Ben bu videoyu CapCut'ta birleştirip atıyorum. E, hoca gidiyor şey istiyor. Ne istiyor? Değişik değişik DaVinci Resolve bilmem ne. Değişik değişik uygulamalarda istiyor. Ben de onları beceremiyorum. Çünkü çok karışık. Aslında istesem beceririm de. Vakit yok. Yani. Az önce video çekerken video gitti çünkü telefonda yer yok. Bir şeyler silip geri geldim. Bu süreçte ne yaptım? Dişlerimi fırçaladım. Güneş kremi sürdüm. Bunu çok seviyorum ben. Yapısı falan güzel. Sivilce de yapmıyor. L'Oreal'in Revalift. Bayağı zaten sevilen bir güneş kremi. Bunu yaparken göz altlarıma da ne sürdüm? Bu göstereyim size.
Adını hatırlamıyorum. Sebamed'in Q on göz çevresi kremini sürdüm. Bunu sürdüm. Şimdi bunları biraz bekliyorum. Bunları beklerken güneş kremi bayağı oldu gerçi böyle. Baby Skin Maybelline'in primer'ını süreceğim. Primer'ı rastgele aldım öyle araştırmadan. Güzel mi? Güzel bence ama daha iyisi olabilir mi? Olabilir. Ben öyle çok şey yapmıyorum. Olmazsa olmazım değil yani. Ama iş görüyor mu? Görüyor. Nasıl söyleyeyim? Buraları hızlandıracağım size. Ürünleri gösterip uygulama şeklimi böyle zaten hızlandırırsam hızlı hızlı görürsünüz. Bir de video çekerken zaman ne kadar çabuk geçiyor ya. İmzaya yetişmem lazım. Benim rahatlığıma bakın. Ee, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Benim göz altlarım görüyorsunuz çok koyu. Bir de uy- uyku uyuyamadığımda daha da kötü oluyor. Onun için bir corrector sürüyorum. Bu da Sephora'nın. Bunu göz altlarımı böyle sürüyorum. Yani o kadar koyu ki göz altlarım beni çıldırtıyor. Bu arada sünger kullanmayı seviyorum. Yani fırça kullanamıyorum. Sanki o zaman tüm makyaj yüzümde kalıyor. Böyle de tüm makyaj süngere gidiyor ama yapacak bir şey yok. Yüzümde kalmasındansa, yani kötü bir görüntü yapmasındansa böyle olması tercihim. Yani şu an sadece corrector sürdüm. Bunları bir tık bekleyeceğim böyle. Ondan sonra da fondötenimi süreceğim. İlk önce cilt makyajı yapacağım. Çünkü zaten çok yoğun bir göz makyajı yapmıyorum. Yani bir, aslında ben bir tık karışık gidiyorum. Şimdi göreceksiniz siz de. Bir göz bir cilt gibi gidiyorum. Ama ilk önce tabii ki de fondöten ve kapatıcı uyguluyorum. Fondöten olarak Maybelline Superstay kullanıyorum. Yani kapatıcılığı iyi. Ama normal gündelikte bunu kullanmıyorum. Gündelik hayatımda bu Pure Beauty'nin B B kremini kullanıyorum. İmzalarda falan genelde bunu kullanıyorum. Bir tık bunu bekleyeceğim yüzümde. Yani corrector bile ne kadar fark ediyor görüyorsunuz aşklar. Neyse devam edeceğim. Geri geldim. Şimdi ben fondöteni de böyle çok yoğun sevmiyorum. Çok sık. Böyle elime alıyorum biraz. Bu arada çok ters. Videoda nasıl görüneceğim hiç bilmiyorum. Ama siz beni her halimle görmeye alıştınız zaten. İmzaları genelde geç kalıyorum. Benim çok güzel bir şeyim var. Savunmam var. Kendime karşı. İnsanım sonuçta diyorum. İmzaya geç mi kaldım? İnsanım sonuçta. Sınavları geçemedim mi? İnsanım sonuçta. <laughs> Bölüm yetiştiremedim mi? İnsanım sonuçta. Çok, çok gerekli ve çok güzel bir şey değil mi? Açıklama. İnsanım sonuçta. Yani ben de insanım. Olabilir. Her şeye yetişemeyebilirim. Ama imzalara geç kalmayı, ya çoğu zaman benim elimde olan durumlardan olmuyor bu arada. Bugün geç kalmayacağım. Yani bugün zaten imza ikide.
Beni bir yerden alıp götürdüklerine falan geç kalıyorum. Yani mesela otele beni almaya geç geliyorlar. O yüzden geç kalıyorum. Ya da evdeyim, imzaya gideceğim. Geç geliniyor. Programlama yanlış yapılıyor. O yüzden geç kalıyorum. Onun dışında böyle bile isteye geç kalmışlığım yok tabii. Bir de uyku problemi biliyorsunuz zaten. Uyku problemim olduğu için geç uyanıyorum, geç hazırlanıyorum. Şimdi ben fondöteni böyle hepsini yüzüme sürmektense böyle kat kat sürmeyi daha çok seviyorum. Bence öyle daha iyi oluyor. Diğer türlü dağıtamıyorsun onu bence. O yüzden böyle kat kat sürüyorum. Benim kaşlarım da bir kere makyajsız video çekmiştim. Tamam mı? TikTok'ta mı Instagram'da bir şey yazmış. Kaşına faça mı? Ama niye faça atayım? Benim kaşlarım genetik. Şuraya kadar kaşım yok. Yapacak bir şey yok onun da. Şey, microblading falan var oraları doldurma şey ama sevmiyorum. Yani ben o kadar yoğun kaş da sevmiyorum. Boş olmasını da sevmiyorum. O yüzden ne yapıyorum? Oralara bir tık dolduruyorum. Size de göstereceğim. Elimde fondöten kapı kalanları da şu taraflara doğru, şuralara doğru sürüyorum. Göz kapatıcımı süreyim. Kapatıcı olarak Tarte'ın Shape Tape kapatıcısını kullanıyorum. Bunun muadili de var bende. Hatta uzun süre bunu kullanıyordum. L'Oreal Infallible. Ama bunun bir sıkıntısı var. Azıcık ürün uyguladığında çok fazla oluyor. Yani aşırı aşırı fazla oluyor ve onu dağıtmakta sıkıntı yaşıyorsun. Bir de göz altlarını inanılmaz doluyor. Bu öyle değil. Bu onun kadar dolmuyor. Ama tabii bu da doluyor mu? Doluyor. Bunu böyle sürüyorum. Ay çok sürdüm size video çekeceğim diye. Ay ne yaptım? Hemen dağıtmam lazım. Şimdi mesela bu L'Oreal'inkini sürseydim, sözde muadili mi ne diyorlar ama onu sürseydim bunu böyle dağıtamazdım. O kadar feci olurdu ki kalırdı hep ürün gözümün altında. Ama bu ne kadar sürsen de doğal bir etki bırakıyor bence. Ay buralarımı da sürdüm yanlış. O yüzden ben bunu seviyorum. Bayağı seviyorum. Yani bunu alalı hatta çok olmadı ama artık bunsuz makyaj yapmıyorum diyebilirim. Pahalı fiyatını ama bence hak eden bir ürün. Yani bunu almak yerine Infallible almayın. Bence muadil değiller. Tamam. Ee, hemen kapatıcımı sürdükten sonra da göz altlarıma dolmasın diye Sephora'nın pudrası var bende. Onu sürüyorum. Pudra çok önemli mi? Yani güzel olsun yeter. Çok bir ekstrem bir şey yok bu kullandığım Sephora'nınkinin. Daha önce nereden kullandım? Beaulis'inki çok güzel. Onu bulamıyorum. Beaulis'in e, şeyi güzel. Bir tane var ya transparan ama pembe olan. Pembe gözüküyor ama sürdüğünde şey oluyor. Onu ben çok beğeniyorum. Onu ama her yerde bulamıyorum. Bulsam onu alırım. Onu buluyorsanız onu alın. Böyle fazladan para vermeyin aşklarım. Pek makyaj yaparak elim belimde durmam. Neyse, kapatıcıyı da sürelim. Göze de.
Hı. Bunu hemen üstünden pudrayla geçelim. Videonun başındaki göz altlarımla şimdiki göz altlarım peki. Yani ne yapayım, o kadar bilgisayar ekranında karşısında dur, uykusuz kal, şeyi değiştir. Bu kadar ol. Ay gözümün altı çökmüş sanki ya. Yorgunluk beni çökertti. Gerçekten. Şimdi e, far paleti. Ben normalde far kullanmıyorum. Bakın burada hangi renk almışım. Bu pembe almışım. Süremeyeceğim. Ben, bu da çok parlak. Bu da böyle şey gibi. Tam böyle ışıltı yani. Göz, göz üstüne. Far zaten çok fazla kullanmıyorum. Şimdi benim vazgeçilmez bir eyelinerım var. O da Beaulis'in Dragit. Yani bunu ben her bulduğumda stok yapıyorum. Hatta kesin çantamda hiç açılmamış da vardır. Bir sürü eyeliner denedim ama bunun kadar güzeli yok bence. Kal- kalıcılığı çok iyi mi? Orta. Daha iyi olabilir mi de olabilir ama sürüş ve şey açısından en güzeli bence bu. Rahatlık açısından ya da elim buna alıştı bilmiyorum. O yüzden bunu çok seviyorum. Tam eyelinerımı çekerken yine alanım doldu. Gidip alanı temizledim. Bugün bana bu şey yetmeyecek. Telefon. O yüzden sinir oldum. Bakalım bir tık daha. Hı. Bak bir tarafı tek de çekiyorum. Diğer taraf on kere uğraştırıyor. Kırmızı koysam mı? Ne biçim eyeliner oldu ya. Eyelinerlarım birbirlerine pek benzemediler ama yapacak bir şey yok. Şimdi bu Benefit'in herkesin öve öve bitiremediği kaş sabitleyicisini kullanacağım. Ama bunu biraz dikkatli kullanmak gerekiyor. Neden mi? Çünkü biraz fazla sürdüğünde seni değişik bir şeye dönüştürüyor. Tek yani o kadar kötü oluyor ki. Kaş çok önemli ya. Kaş insanın tüm simasını değiştiriyor. Baksanıza. Tüm simasını değiştiriyor. Ve bunu biraz fazla kullandığında şu bombe olan tarafla sürüyorum. Diğer tarafla da genelde tarıyorum. Hı, bak yine taşırdım yukarı doğru. Peçetem var Allah'tan yanında. Siz de benim önce kaşsız halimi gördünüz ya. O yüzden size de benim gibi tuhaf gelecek. Hı. Şuralara alayım biraz. Buraların üstünden de şöyle geçelim. Öyle. Bir tık yine yoğun mu oldu ya? Bu da bir tık yoğun yapıyor. Ne, çok hafif, çok dikkatli sürmen lazım. Az biraz kaçırdığında çok feci bir şey oluyor.
Ee, maskara olarak da L'Oreal'in Panoramic. Çok seviyorum bunu. Ben bunu bayağı seviyorum. Genelde Maybelline'inkiler bana biraz şey geliyor. Islak. Maybelline'inkini bayağı kullanman lazım ki istediğin kıvama gelsin. Ama bu öyle değil. Direkt açtığında güzel. Bundan önce de diğer teleskopik kullanıyordum. Bir de bir tane daha kullanıyordum. Teleskopik Lift. O da yanımda hatta. Bunu da göstereyim size. Mousse teleskop. Aynen. Bunu da beğeniyorum. Ama panoramik şu an benim favorim. Yine sosyal medyada böyle influence olup aldığım maskaralardan biri. Bir de, bir de genelde insanlar sol gözlerine sağ eliyle sürüyorlar. Ama ben sol tarafıma sol elimle sürüyorum. Ve normalde asla sol elimi kullanamam. Hı, sürdüm. Daha geçirme, ıslatmadan geçeceğim. Ben şey sevmiyorum, böyle yapışık görüntüyü sevmiyorum. Tel tel olması lazım. Hem hacim verecek, hem tel tel durulacak, durulacak. Hem de <clears throat> hacim olacak. Yani o yüzden maskara benim şeyimi karşılıyor. Videoları böyle kısa kısa çekeceğim. Hızlandırmayı düşünüyorum hepsini çekip de telefonun alanı yetmeyecek. Ne? Ee, ben normalde çok kontür uygulamıyorum. Tamam mı? Hızlı hızlı yapayım makyajı. İmzaya da yetişmem lazım. Daha valizimi falan toparlayayım. Bu Revolution'ın şeyi var bende. Ben bunu şey diye aldım. E, toz diye aldım. Bir aldım şey çıktı. Kremsi çıktı. Çok fazla kontür sevmediğim için böyle hafif bir yanaklarıma renk versin diye şöyle sürüyorum. Bunlarımı da şöyle fazlalık ürünü dağıtayım. Ama Allah'a bayılıyorum. Allah da yine Sephora'nın Colorful, Colorful Blush. Kaç numara? Numarasını okuyamadım aşklar. Çok merak ederseniz size yazarım. Yani ürün, makyajımı beğenirseniz altta size şeyde geçerim. Neydi? Ürünlerin dakikalarını şeylerini yazıyorlar ya. Ne kullandım. Onu da yazabilirim yani. Aldığımda sürdüm. Şimdi dudak kalemi olarak Kiko'nun dudak kalemlerini çok seviyorum. otuz bir numara süreceğim. Daha kırmızı mı süreceğim, nude mu süreceğim bilmiyorum. Ben yok sürdüm. Konuşuyorum. Ha, taşıyorum. Ha. Şöyle yapıyorum. Ama bu kırmızıda da nude'da da oluyor bence. Bana sürekli ara ara şişiyorum. Diyorlar ki dudak dolgusu mu yaptırdın? Hayır. Ödem topluyorum. Ben değişik şekilde ödem topluyorum. Ben bunu şey yapacağım. Ama rujumu sürmeden önce. Ruju en son sürerim büyük ihtimalle. Kırmızı mı sürsem, nude mu sürsem bilmiyorum. Yine Kiko'nun niye Primer Fix'ini kullanıyorum. Bu şey olan bir tık simli gibi duran.
Ben allık sürdüm mü unuttum mu? Sürdüm değil mi? Yoksa sadece size gösterip geri mi koydum? Bilemiyorum şu an. Yüzümden de anlamıyorum. Işık çok feci ya. Işık feci, kamera feci. Bu ne biçim bir video olacak? Zaten uçuyor gidiyor aldık. Neyse yüzüm ıslak şu an. Şey sürdüğüm için. Bir tık bekleyeyim. Rujda karar veremedim. Kanalda size sorsam kesin kırmızı diyeceksiniz. O yüzden oraya sormama gerek yok. Kombinimi falan giyeyim, ondan sonra geliyorum aşklar. Buraya geldiğimde kesinlikle kışlık kombin yapmam gerekiyormuş. Dolu yağıyor resmen dışarıda. Öyle böyle değil. Yani ve kombinim Allah'tan çok yazlık değil ama çok kışlık da değil. Deri ceket aldım üstüme. Çok feci yağıyor. Sonunda kırmızı rujda karar kıldım. Makyajımı şöyle ışıkta göstereyim. Işık o kadar kötü ki ışıkta bile kötü. Şöyle bir yelek giydim. Bir pantolon, kot pantolon. Dışarıda kıyamet kopuyor. Şimdi imzaya yetişeceğim. Videoyu daha fazla çekemiyorum çünkü alan yok. Ama ara ara çekmeye çalışacağım.